Yalı Çapkını <clears throat> dosyasını tekrar açmak istiyorum. Yalı Çapkını dizisine çok yoğun bir ilgi var. Çok fazla izlenen bir dizi,
Ama tepki de var. Ama tepki de var.
çok fazla konuşulan bir dizi, çok fazla tepki alan bir dizi.
Tepki de var şimdi.
Yani herkes seviyor diye bir şey yok. Tepki gösterdiği için izleyen bir kesim de var. Çünkü çok skandallarla dolu bir aile konu ediniyor. Antepli bir aileden söz ediliyor.
O ailenin kim olduğunu biliyorum. O ailenin kim olduğunu biliyorum. O ailenin kim olduğunu açıklayacağım.
Evet, birazdan öğrenelim. Ben de gerçekten merak içindeyim.
Evet.
Bilal Özcan sır gibi saklıyor ve söylemiyor yayının başından beri. Bizler de sizinle aynı anda öğreneceğiz efendim.
Ben de tahmin ettiğim kişi diye düşünüyorum.
Beklemede kalın.
Aile diye düşünüyorum.
Peki Yalı Çapkını'nın
Çok güçlü bir aile ama bu arada.
dün başarısını konuşmuştuk. Bugün de gelen tepkileri.
11 milyon, bugün 11 milyona ulaştı YouTube'da izlenme sayısı. Son bölümün 3 günde 11 milyon. Müthiş bir şey ya.
Yani çarpık ilişkilerin genel anlamda konu alındığı ve yasak aşkın konu alındığı bir dizi aslına bakarsanız konu itibariyle. Neden tuttuğu, neden izlendiği gelecek olursak. Pınar Eliçe.
Şimdi Yalı Çapkını dizisi aile içi aslında bir dram. Ve aile içi ailenin içerisindeki çarpık ilişkiler. Senaryo bu. Yazılan bu. Ha, bu da gerçek bir senaryo değil. Bu gerçek aslında. Bu arada tepkiler sürüyor. Evet. Tepkiler sürerken de şimdi hadi bakalım ben cuma gününü iple çekiyorum Bilal Beyciğim.
Neden?
Bakalım reytingler ne olacak? Bakalım bu tepkilerin insanlar tepki veriyor ya işte böyle böyle dizi mi olur, böyle şey mi olur, yeter bıktık istemiyoruz.
Nasıl yani? Evet.
Hadi bakalım cuma günkü yayınlanacak olan bölümden sonra ben reytingleri çok merak ediyorum. Kaçıncı olacak?
Ya sen tepki gösterenlerin çok büyük bir çoğunluk olduğunu zannediyorsan yanılıyorsun.
Niye? Çoğunluk olduğunu düşünüyorum.
Ya Allah Allah.
Niye?
Sen öyle düşünüyorsun diye gerçek o değil ki.
Ama
Gerçek öyle olsa reytingler, son bölümün reytingleri böyle olur mu? Tavan olur mu?
o da var, o da var ama şu bir gerçek ki işte tepki oldu, tepki olmadı, olur mu olmaz mı diyerekten reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Evet.
Çok güzel bir PR çalışmasını yaptılar. Gerçekten dizinin inanılmaz bir PR çalışması oldu. Bu da bir gerçek. Reklamın da iyisi kötüsü olmaz. Hayırlı olsun. Ben şimdi diziyi de izlemedim. Bu cuma günü sabırsızlıkla izleyeceğim. Bak ben bile izleyeceğim. <laughs> Dikkatimi çekti.
Evet.
Bu akşam da diğer bölümü izlemeyi düşünüyorum. İlk bölümü müydü? Kaç bölüm oynandı şu an?
7. oynadı.
Oo ben. Ama bak yedincisinde dikkat çekti.
Hayır hayır. Hayır hayır. Bu ilk bölümden itibaren çok izlendi.
Nasıl?
İlk bölüm 8. oldu. Ondan sonraki her bölüm ikinci, birinci oldu. Her bölüm reytinglerde birinci oldu ve şimdi de en yüksek rakama ulaştı. Ve gerçekten insanları ekran başına bağladı. Z kuşağının Dallas'ı diyorum ben bu dizi için.
Ailelerin birbirine geçmiş ilişkileri, aileler içinde yaşanan bugün insanlara şaşırtıcı gelebilecek ama kimilerine göre toplumda başka ailelerde de benzer ilişkilerin olduğu, aslında ünlülerin hayatının ya da bu dizilerde gösterilen hayatların hayatın gerçeği olduğu şeklinde de yorumlanıyor. Ve insanlar kimisi ders olsun diyor, kimse bunun böyle ilişkiler kurmasın diyor, İzlesinler ki ders alsınlar toplum, özellikle gençler diyor. Bunlar normal şeyler değil diyor. Kimisi de Pınar gibi eleştiriyor. Bunların gösterilmesi de doğru değil diyor. Her fikre saygımız var. Şimdi burada Seyran'la, yani Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir, Ferit'in ilişkisi ön plana çıkıyor. Yani Korhan ailesiyle diğer Antepli diğer ailenin evlatlarının, yeni evlendi onlar, ilişkisi ön plana çıkıyor. Onun hikayesi etrafında yaşanan gelişmeler, ama öyle gelişmeler ki mesela yeni evli oldukları halde gerdek odasına, gerdek gecesi odasına <coughs> sevgilisi Pelin'i de alıyor bu genç çocuk. Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı Ferit ve karısına diyor ki senle evleniyorum ama benim sevgilim Pelin, ondan asla vazgeçmem.
Aa.
O benim hayatımda olacak diyor.
Aa.
Ve zaman zaman Pelin'in yanına gidiyor. Afra Saraçoğlu da biliyor, kendi kendini yiyor. Yani o karakter de biliyor, Seyran karakteri de kocasının ona gittiğini, kendi kendini yiyor. Bu arada Seyran karakterinin bir de bir yavuklusu var. Bekarken onunla evlenmek isteyen Yusuf diye bir genç var. O da Seyran karakterinin evli olduğunu bildiği halde onun etrafında dönüyor. Onunla bir ilişki başlatabilir miyim? Çünkü kara sevdalı, aşık. Bütün bunlar başka böyle çarpık ilişkiler de var dizide. Bütün bunlar seyirciyi bazı kısmını ki görüyoruz büyük bir çoğunluğu ekrana bağlıyor ve insanlar merakla cuma akşamlarını bekliyorlar.
Bence bu dizi dijital platformda olmalıydı. Televizyona uygun değil.
Yani burada tabii ki burada
Katılıyorum sana.
Dijital platform dizisi bu.
Katılıyorum sana.
Televizyon uygun değil.
bu da bir fikir, bu da bir düşünce. Ancak bugüne kadar bundan daha aşırı ilişkiler içinde olan hayatların gösterildiği diziler oldu.
Ve televizyon programları tabii.
Genel çarpık ilişkiler hala bazı televizyon programlarının aynı şekilde çarpık ilişkileri anlattığı söyleniyor. Tabii burada RTÜK'ün vereceği bir karar. Şu anda biz de bize çok sorulduğu için bu konuyu seyircilerimiz sürekli olarak sordukları için diyor ki mesela bana bir tanesi yazmış. Bilal Bey, bize Mert Ramazan Demir'i anlatır mısın? Ne kadar yakışıklı bir çocuk. Şimdi Mert Ramazan Demir bu başroldeki Afra Saraçoğlu'yla bu diziyi paylaşan çocuğun mesela şöyle bir dönüp baktığınız zaman 3 sene evvel figüranmış bu çocuk. Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Oradaki yüzlerce binlerce Yeniçeri'den birisini oynadığını görüyorsunuz. Daha önce Afra Saraçoğlu ile şimdiki başrol arkadaşıyla Öğretmen dizisinde birlikte oynamışlar. Afra Saraçoğlu başrolde, bu çocuk orada yardımcı rolde. Ama ona güvenmiş yapımcı, şimdi ona ilk defa başrol vermiş. Aşka inanmıyorum diyor mesela. Aşka inanmıyorum diyor. Peşinde şu anda bu çocuğuyla tanışmak isteyen, onunla işte selfie yapmak isteyen, onun kendisine cevap vermesini isteyen, beğen yap... O kadar çok genç kız var ki sürekli olarak Mert Ramazan Demir'e yazıyorlar. Aşka inanmıyorum diyor en son verdiği bir röportajda. Ben hayatta birini tanımakla ilgileniyorum. Birisiyle vakit geçirmekle ve o kişiyi çok yakından tanımakla alakadarım. Aşka inancım yok diyor bu Mert Ramazan Demir. Ama bir de şöyle bir düşüncesi var mesela. O kadar çok araştırıyor, o kadar çok bilgi peşinde koşuyor ki bir çocuk. Ben her geçen gün yaşayabileceğim en tuhaf ve gizemli şeyi deneyimlemek istiyorum. Mesela Peru'da insanların ana rahmini deneyimlediği çadırda zaman geçirmek istiyorum şamanlarla diyor. Şimdi dönüp baktığınız zaman Peru'da İnka ve Aymara kültüründe ölüm sonrası yaşama inancı var.
Allah Allah.
Vefat edenler eskiden ana rahmi pozisyonunda mumyalanırmış ki hayata kolay tekrar gelsinler diye. Şimdi bu çocuk, Yalı Çapkını'nın başrolünde oynayan çocuk, orada görüyoruz ya kalın kaşlı, güzel yüzlü, işte orada diyaloglar içinde böyle derin bilgiler içinde olan bir çocuk.
O zaman başka bir inancı var onun. Onu deneyimlemek istiyorsa.
Hiç kimse göründüğü gibi değildir. Ben onu söylemek istiyorum. Yani dizi oyuncusu, işte oyuncu sıradan şu bu filan. Çoğu için böyle söylenebilir. Yani hemen şipşak birisiyle aşık olup dizideki başrolle aşk yaşıyor filan. Ama bakıldığı zaman, görüldüğü zaman bu çocuğun böyle değişik bir karakteri, değişik bir... Çalışırken var olduğumu hissediyorum. Yaşadığımı en çok benim dışımda bir şey var etmeye çalışırken hissediyorum diyor. Bu da güzel bir şey aslında.
Evet.
Herkesin bir dönemi var. Şu an parlatılan isimlerden bir tanesi.
Evet.
Yani birçok projede gelecek. Yani dönemini yaşıyor.
Parlatılmasın mı? Parlatılmasın mı? Bu başrol oyunculuğu 1,5 milyon lira alıyor.
Çok övüyorlar, abartıyorlar ama.
1,5 milyon lira alıyor. Yarın bir gün 2 milyon lira isteyecekler. Tabii ki.
Bak Afra'yı çok beğeniyorum. Afra çok gerçekten özel hayatıyla da öyle.
Tabii ki.
Düzgün biri mi?
Yıllardır aynı zaten ilişkisi. O da oyuncu değil mi?
O da oyuncu tabii, oyuncu.
Oyuncuydu. Aşk 101'de birlikte oynuyordu.
Afra Saraçoğlu. Evet.
Onunla beraber iş hayatında çok iyi, çok doğal oyunculuğu olan bir kız Afra.
Tabii ki gelsin alttan. Genç yetenekler alttan gelsin.
Ya gelsin, tabii ki de
Evet.
PR'ı yapılıyor, şu yapılıyor, bu.
gelsin.
Hayır efendim. O çocuk hak ettiği için bu rolde.
Ne?
Bunu da görüyoruz işte.
Biz bir şey demiyoruz bu konuya Bilal Beyciğim.
Görüyoruz. Yo dedi ya, parlatılıyor dedi.
Ya ama tabii ki
Şimdi
Ya hak ettiği
de yani
parlatılıyor ama onu da farkın yani şimdi
için, hak ettiği için, hak ettiği için.
bir kere çok şanslı böyle bir yani çok şanslı.
binlerce isim arasından onun olması sadece şans mı?
Başarılı olduğunu gösteriyor.
Sadece şans mı?
Başarılı olduğunu gösteriyor.
Biraz da şans Didemciğim.
Doğru menajer, doğru PR. Bu o.
Didemciğim biraz da şans ama bak.
Yani tabii şans da.
%50 de şans. Tamam, %50 çaba veya işte nasıl lanse edildiğiyle alakalı menajerlerinin.
Doğru yer, doğru kişi, doğru zaman.
Yani şans da önemli.
Yapamayacağın hiçbir şey yok. O da dönemini yaşıyor.
Yani artık şans ona evet gülmüş.
Şimdi Gülseren Budayıcıoğlu kendine düşeni yapmış kendince. Hayatlarını incelediği, kendisine gelen hastaların hikayesini işte yapımcılara anlatıyor. Onlar da senaryolaştırıyorlar.
Biz bunu tasvip etmiyoruz ama böyle bir şey.
Tabii tabii biz bunu tasvip etmiyoruz.
Evet.
Hayır.
Dünkü yayında da konuşmuştuk
Biz bunu hiçbir zaman tasvip etmedik.
Evet.
zaten bütün.
Şunu söylemek istiyorum, şuraya getirmek istiyorum lafı. Bizim yapımcılar, bizim sektörümüz, dizi sektörümüz o kadar başarılı ki, o kadar işlerini iyi yapıyorlar ki bunun hakkını vermek lazım. Şimdi Gülseren Budayıcıoğlu'nun bu hikayeyi böyle getirmesini asla tasvip etmiyoruz da kendilerine böyle bir senaryo geldi, böyle bir hikaye geldiği zaman onu mükemmel bir şekilde senaryolaştırıyorlar ve mükemmel bir şekilde sete taşıyorlar, ekranlara taşımayı başarıyorlar. Bir de işin bu tarafı var. O bakımdan ben bu yapım firmasına ve diğer yapım firmalarına hakikaten işlerini çok güzel yapan ve dizileri dünya piyasasına başarıyla satan bütün yapım firmalarına teşekkür ediyorum buradan. Göğsüm kabarıyor. Çünkü şimdi arkadaşlar şunu da altını çizelim. Zannediyor musunuz ki bu YouTube'daki 13 milyon, 11 milyon izlenmenin, Yalı Çapkını izlenmenin hepsi Türkiye'den? Asla.
Değil.
11 milyonun büyük bir çoğunluğu dünyadan, yurt dışından. Ben bile kendi ufak 35-40 bin,
Ama Orta Doğu ağırlıklı, onu söyleyeyim.
Tabii.
30, bir dakika onun da cevabı var.
Bizim diziler çünkü çok
Onun da cevabı var. Öyle
Türk
seviliyor orada.
değil, öyle değil.
dizileri.
35-40 bin aboneli kendi YouTube kanalımda dahi, şimdi burada YouTube çektiğim için kendi kanalımda çekmiyorum. Kanalla anlaşmam gereği. Ay sonunda, ayın belli bir gününde YouTube'dan ödeme geldiği zaman YouTube'a girebiliyorsunuz. Ödemem nereden geldi? Çünkü yurt dışından gelen ödemelere vergi vermiyorsunuz. Yurt dışından kazanılan paraya. Baktığım zaman görüyorum ki dünyanın her tarafından izleniyorum. Dünyanın her tarafından. Sadece Orta Doğu'da değil, arkadaşımın dediği gibi. Her isteyene çıktı da gösterebilirim. Her yerinden. Bu diziler de aynı şekilde. Dünyanın her tarafından izleniyor dizilerimiz.
Evet.
Bu da bir gurur kaynağı olması gerekir.
Gurur kaynağı tabii. Evet.
O Orta Doğu ilk çıktığındaydı. İlk diziler ilk yurt dışına tanımaya başladığı zamandı. 2010 yılı, 11 yılı falan. O zamanlar öyleydi. Orta Doğu ağırlıklıydı.
Ve rekor fiyatları satılıyor.
Tabii satış, müthiş para kazanıyoruz oradan.
Muhteşem Yüzyıl
Tabii.
Tabii canım, uçtu o.
yani Amerika, <laughs> Avrupa, Orta Doğu, yani
O Rusya.
Hala, hala,
Muhteşem Yüzyıl hala öyle.
Rusya'ya kadar.
hala satılıyor.
Evet.
Mesela diğer birçok dizimiz de öyle.
Hala satılıyor.
Aslında bu çok gurur verici bir şey ya.
Çünkü tüm dünyanın Osmanlı'yı merak ettiği, yani bir imparatorluk sonuçta yani.
Bence çok güzel bir şey bizim hikayelerimizin izlenmesi. O bambaşka bir işti.
Tüm dünya ya bambaşka bir işte ve tüm dünyanın merak ettiği bir hikaye.
Evet.
Öyle bir diziden teklif alsaydın hareme girer miydin?
Sultan. Girerdim.
Zaten
Hareme girerdin.
Girerdim.
Hürrem Hürrem oldu zaten, saçlar
Allah Allah.
Girerdim.
Girer miydin?
başlar baksana.
Girerdim. Öyle bir dizide olmak isterdim.
Gerçekten isterdim.
Haremde bir kız olurdum dizisi.
Süleyman.
Ya niye hareme soktunuz hemen beni Bilal Beyciğim ya?
Ya ama soruyor ama o dizi o dizi ama o dizi öyle çıkmadı öyle.
Aa, beni <laughs>
O hareme girmez, o direkt Hürrem.
hareme. Ben direkt Hürrem
Onu
Direkt Hürrem.
olurum haremde.
bilemeyiz.
Ama o da hareme girmişti, dur.
Bilemeyiz.
Tabii
Önce haremden
Padişahın keyfini bilemeyiz.
evet, önce haremden geçiyorsun.
geçti. <laughs>
Padişahın keyfini bilemeyiz. Şimdi soru geliyor. Şimdi soru geliyor. Ya padişah seni seçmeseydi de yanındaki hanımlardan birini çağırsaydı. Bir gece onu, bir gece onu, bir gece onu, Pınar Eliçe'yi çağırmadı. O zaman üzülür müydün?
Öyle bir şansı var mıydı o padişahın?
Padişahın şansı yoktu.
Beni görüp de.
Aa,
Vay canına ya.
Aa, öyle bir şansı var mıydı?
Özgüven böyle bir şey yakıştı mı?
Ama asla bir gecelik olmazdı.
Çok yakışır.
Bir daha başka hiçbir kadın olmazdı yani. Öyle olurdu yani.
Öyle bir sonraki padişahı belki sen dünyaya getirirdin.
Tabii ki de.
Tabii ki.
<laughs> Düşünmesin.
<laughs>
İddiam büyük. <laughs>
Ay.
Bir oğlan çocuk vereceğim Süleyman diyordu ya.
İddiam büyük. Yani.
Hala bayılıyorum onun konuşmasına Meryem'in de.
Evet, evet. Güzel, güzeldi.
O dizinin üstüne başka hiçbir dizi çıkamadı yani gerçekten.
Bir de Aşk-ı Memnu. Bak Aşk-ı Memnun'da da olmak isterdim.
Evet.
Olmak isterdim değil mi?
Evet, isterdim.
Yani. Peki merak ettiğimiz konuya gelelim artık, açıklayalım.
Görelim.
Bu Yalı Çapkını'nda
Aile kim?
konu edinilen skandallarla dolu hayatları işlenen aile,
Evet. Evet.
Kim?
Antepli aile kim?
Evet. Şimdi ben bunu açıklayacağım ama önce şöyle düşündüm. Yani bu aileye bir zarar vermiş olur muyum? Onun için ben bunu bir
Biraz tipini, şeklini tarif edin bize.
biraz düşünüp şöyle, yani çok varlıklı, hala hala çok varlıklı, hala çok varlıklı bir aile ve tabii ki bu hikayede anlatılan o Halis Bey bu ailenin babası.
İsterseniz çizebilirsiniz de.
Şimdi o ailedeki bu izlediğimiz Ferit karakteri şu anda 40'lı yaşlardan fazla bir yaşa sahip. Hatta 50'ye geldi diyebilirim. Gülseren Budayıcıoğlu hemen geçen sene, evvelki sene görüştüğü bir hastası değil bu. Nereden baksanız bir 15-20 senesi var.
20 sene.
Belki biraz daha fazla. Ben hastanın bu aileden değil de diğer aileden olduğunu, hatta bir kişi değil, o Antepli aileden, o Antep'teki aileden, orada yaşayan aileden, Boğaz'daki yalıda oturan aileden değil de, hatta hasta o ailedeki bir kişi değil de birkaç kişi bile olabilir diye düşünüyorum. Bunu bir değerlendireceğim. Tekrar konuşacağım. Sevgili Bilal Özbilge ile de konuşacağım. Bir değerlendireceğim. Ondan sonra açıklamayı düşünüyorum.
Peki o kadın kim? Hani kocası tarafından aşağılanan.
Tabii tabii tabii.
Onu da tanıyor muyuz?
Tanıyoruz tabii.
Tanıyoruz değil mi?
Tanıyoruz tabii tabii tanıyoruz.
Cemiyetten biri değil mi?
Tanıyoruz tabii.
Cemiyetten.
Tanıyoruz tabii.
Ha?
Tanıyoruz, tanıyoruz, <laughs> tanıyoruz.
Tamam. Tamam.
Evet.
Bilgiler tam olarak tutuyor mu sizin
Tutuyor, tutuyor,
<laughs> Tabii
tespitinizdeki
tutuyor, tutuyor.
puzzle'ları biz oturttuk.
aileyle? Tamam, Antepli olmaları, yaşanılanlar, her şey.
Tutuyor, tutuyor, tutuyor da tutuyor. Evet. Evet, evet tutuyor.
Yani.
Vay canına.
Bunu dediğim gibi bir düşünüp değerlendirip Bir dahaki programda açıklayalım. Yarın açıklayalım. Bir daha
Diyorsunuz.
Bir sormak istiyor Bilal Özcan, bir
evet, bir değerlendirelim. Evet.
İzleyicilerimiz de biraz beyin fırtınası yapsınlar bakalım.
sıkıntı olmasın diye.
Evet.
Onlar da bir yapsınlar.
Tahminleriniz varsa yazın lütfen.
Tahminleriniz varsa yazın da bu arada.
Lütfen bize yazın.
Yazın lütfen.
Aynen, Instagram sayfalarımız Didem Delen _D'de.
Evet. Biz hepsini okuyoruz.
Evet, Pınar Eliçe Official.
Evet.
Bilal Özcan Official.
Evet, Instagram'dan da bize yine istihbaratlarınızı ve yorumlarınızı ulaştırabilirsiniz. Ve YouTube'da abone olmayı da unutmayın efendim.
Evet.
Burada da yorumlarınızı okuyoruz, okumuyoruz zannetmeyiniz.
Evet.